Abla sen neredesin? Herkes zerdeçal töreni için seni bekliyor. Bu zerdeçal hazır mı peki?
Jyoti, zerdeçal karışımını o kadar güzel hazırladım ki emin ol Priyu bunu hayatı boyunca unutamayacak.
Ne? Yine ne yaptın ablacığım?
Zerdeçal karışımının içine baharat ekledim. Jyoti, bu kız sana yapmadığını bırakmadı. Ama şimdi göreceksin. Hayatı boyunca bunun acısını çekecek. Sana yaşattığı acının ve ıstırabın bedelini ona fazlasıyla ödeteceğim. Gel. Hadi al şunu. Yüzünün maymun gibi kızardığını görmek çok eğlenceli olacak. Göreceksin, öyle eğleneceğiz ki. Hey çocuklar, kenara çekilin. Hadi hadi çekilin. Yolu açın. Zerdeçalı getirdik.
Bu ikisi neden gülüyor? Acaba zerdeçalın içine bir şey mi kattılar? Bu ikisinden her şey beklenir. Onlara hiçbir şekilde güvenemem. Dikkatli olmalıyım.
Davulları çalmayı bırakın ve siz de dans etmeyi bırakın artık. Çok yoruldunuz. Depo, herkese su getir. Hadi artık zerdeçal törenine başlayalım. Anne, ne dersin, törene geçelim mi?
Evet. Hadi hadi artık zerdeçal törenine geçelim. Dansınız bitti mi?
Evet.
Purvi, sen ailenizin büyüğü sayılırsın. Hadi sen başla.
Şimdi göreceksin Purvi. Bak bakalım mutluluk gözyaşlarını nasıl keder gözyaşlarına dönüştürüyorum.
Baharatlar neden hala etki etmeye başlamadı ki?
Anne, sıra sende.
İyiliğin rengi her zaman üzerinde olsun. Ne oldu? He?
Ah, bu nasıl bir zerdeçal?
Olamaz, çok yanıyor.
Dur dur, şu peçeteyi al al.
Biri su getirsin.
Seni neden yaktı?
Ya.
Bütün yaralara zerdeçal sürülür.
Ya. Ya.
Baksana zerdeçalın içine ne koydun?
Ya.
Ay, hiçbir şey koymadım anne. Baksana Priyu'ya da hiçbir şey olmadı. Gel bakalım ailemizin sevgili gelini. Bu zerdeçalı sana özel hazırladım.
Tanrım, zerdeçalın içine bir şey karıştırmış olabilirler mi? Bu ikisinden her şey beklenir. O yüzden en iyisi hemen gidip zerdeçal kaselerini değiştireyim.
Herhalde zerdeçalı alerjisi var. Hadi git çabuk yüzünü yıka hadi.
Hadi hadi çabuk ol, çabuk çabuk.
Her şey herkese uyacak diye bir şey yok ki.
Sen nasıl bir zerdeçal getirdin böyle?
Anne ama ona hiçbir şey olmadı. Biz Priyu'nun zerdeçalına baharat eklemiştik. Ama neden Vipav'ı etkiledi ki?
Tamam tamam, her şey yolunda, merak etmeyin, o iyileşecek. Virendra, hadi sen de Priyu'ya zerdeçal sür. Sen de kız tarafı sayılırsın.
Demek beni affetmeye hazır değilsin, öyle mi? Aptal kız. Bak bakalım şimdi ne yapıyor?
Virendra Purvi'yi kendi rengine boyamaya kararlı.
Özür dilerim.
Seni o kadar kolay ve o kadar çabuk affetmeyeceğim. Şimdi ne yapacağım göreceksin.
Aptal kız.
Piriyo ne oldu? Yardım edeyim mi? Piriyo, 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 Piriyo. Ne yapıyorsun? Neyin var? Sen neden cezalandırıyorsun kendini? Hadi göster. Ben üzerindekini temizlerim.
Zerdeçalın vücudumdaki izi silinebilir Suda. Ama Vibhav'ın bıraktığı izler nasıl silinecek? Vücudumda ve kalbimde bıraktığı izler nasıl silinecek? Bugün Navin'i çok özlüyorum Suda. Onu çok seviyordum. Keşke bana ihanet etmeseydi. Eğer beni bırakıp gitmeseydi bugünleri görmeyecektim. Lütfen ablama ağladığımı söyleme. Yoksa ablam gerçekten çok üzülür Suda.
Hayır, Purvi'ye bir şey söylemeyeceğim. Ama önce sakin ol.
Suda, kaderimde mutluluk yokmuş gibi hissediyorum ben. Navin'i gerçekten çok seviyordum. Hatta onun için çocuğumu bile aldırdım.
Ama bana karşılığında ne verdi Suda? Sadece ihanet ve keder.
Lütfen ağlama. Tamam mı?
Benim kaderimde mutluluk yok Suda.
Bak ben senin yanındayım ve Purvi de senin yanında, tamam mı?
İşte şimdi elime koz geçti. Göreceksin Purvi. Bu sefer seni yeneceğim ve hayatını zindana çevireceğim. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.